Arkadaşım var Fatih, 112'de çalışan. Dedi ki Süleyman gel dedi, sana cennet hurması vereceğim.
Peki gel gel.
Annem dedi ki bir dakika bekler misin? Bir dakika bekle, bekle, bekle beni. Ondan sonra illa dedi ben de geleceğim. Dedim ki bak anneciğim, ben bir gidip alıp geleyim. Senin dedim gelmene gerek yok. Ama Boncuk Hanım sizce durar mı? Durmaz. Niye durmaz? Çünkü ona gezme olsun. Ona laf olsun, dedikodu olsun. Vallahi geliyor yere bak. Hurmalar da burada. Adamın oturduğu manzaraya bakar mısınız? Toplamış hurmaları.
Nerede senin niye mı?
Burası gel.
Ha.
Tut şunu, şu kapıyı açayım. Gel. Selamünaleyküm. Fatih. Da Fatih. Evet. Boncuk Hanım gel bakalım. Gel. Gel. Ne hurma kalı ne incir. İncirleri görüyor musun? Kocaman. Kolum kadar incirli var.
İncirleri yedikten sonra çağırıyor.
Gel bakalım. Hurmalara bak.
Hep diplerine bayılırım.
Oo. Hurmaları görüyor musun? Cennet cennet hurmalar. Oh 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 oh. İncir yok mu kız? Bakalım incirde. Şuna bir tane incir buluverin şuradan ya.
Çağırıyor bir incir.
He. Vallahi. Var mı? Dur düşersin düşersin bir de. Çürümüş. Dalında çürümüş vallahi. Kocaman incir varmış hem de. Ay anasını be.
İçim kalmaz lan. Koca bir incir varmış onun da.
He. Vallahi koca bir incir varmış. Alo. Selamünaleyküm.
Lan Fatih bu incirleri nasıl yedin boğazında kalmadı.
İncir olmadı. Dur oğlum bir şey yapma. <laughs> Düş abi.
Eyvah eyvah. Hayırlı işler. <laughs>
Kanka bu adam burada da var, aşağıda da var. Annem istediği kadar alsın. Seçsin beğensin.
Anne,
Yağmur yağdı ya, çatladı ondan da.
anne seç beğen al diyor bak. Manzaraya karşı.
Aşağıda da var.
Oğlum sen bornozla kapı mı açılır lan?
Oğlum buna baktı geldi, ne yapayım?
Ha. <laughs> Ya. Ya Rabbi ya Resulallah. <laughs> Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz diyeceğim. Video çekiyorum, ben de iyice şaşırdım ya. Bak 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 bak, topla topla. Topla. Daha nereye toplayacaksın? Topla. Topla. Kız onları niye topluyorsun? Aşağıda var diyor ya adam.
Ya bu boncuklardan alacağım ben.
Kız gökleri niye topluyorsun kız? Kız sen niye bu kadar kıskızsın kız sen? Ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım sen büyüksün, sen yaradansın ya Rabbi. Bizleri, kullarımızı görüyorsun. Aç gözlüğümüzde biz bütün dünyaya bak, gemiler yapılmış, daireler yapılmış, doymamışız. Apartmanlar yapılmış. Buraların hep arkaları komple ormandı. Bak ormanlardan çaldık ağaçları kestik, ev yaptık. Doymadık, gemiler aldık, tekneler yaptık. Denizlerdeki balıkları bırakmadık, yine doymadık biz. Cennet elmaları topladık, yine doymadık. Hurmaları topladık, yine doymadık. Doymayız biz. Allah'ım bunu var ya, sen bize bir değil 1000 tane ver, 2000. yok mu deriz. Biz doymayız, insanoğlu öyledir. Al al hepsini al.
Bunda şey akıyor, çürümüş.
Zaten o çürümüş yeniyor.
Bırak onları alma. Bak aşağıda, aşağıya bakın.
Aşağıda da varmış.
Şöyle biraz.
Vay vay vay, cennet cennet hurmalara görüyor musunuz abi? Adamın bahçesi var, adam yapıyor abi. Adamın bahçesi var, topluyor bak. He. Kim? Evet Fatih Beyciğim, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nereden aklınıza yattı da bizi çağırdınız?
Abi oldu.
Kesin ablam söylemiştir.
Yok.
Geçen seneki dilinden korkuyor ondan.
Ne?
Bak korkuyorum vallahi. Dilinden korkuyorum. Öyle mi olur ya? Geçen sene nasip hani şey bir türlü senin oğlan da karşılaşamadık. Ya yağmur yağdı ya, çatladı biraz da.
Bu inciri yediğinde bana var.
Çok erken oldular ya.
İncir ben de yemedim.
Allah Allah.
Olmadı bu sene. Hani sadece bu sene kayısım oldu. Bu sene kayısım oldu.
Hani kayısı?
Hoş geldin teyze, nasılsın?
Sen yoktun o zaman.
Çekiyor, ben valla çıkmak istemiyorum ya, bilemiyorum şimdi.
Yok böylesi.
Tadı güzel mi?
Sen bir ye, sonra
Allah Allah.
Yemedin mi önceki senelerden?
karar ver.
Yemişsindir ya.
Ben çok sevmiyorum bunu ya.
Aa, bu ben
Sen bir ye.
Allah Allah.
Sevebilecek miyim? Bir ye.
Bunun neyini yedim biliyor musun ben abla?
olmamışım.
Ya çok kulağını almadım oradan.
Tatlısını yedim.
Keki de
Tatlı zaten.
Dayı hayır hayır.
oluyor mu?
Böyle tatlı lokantada yedim ben bunun tatlısını.
Ha, hurma tatlısı gibi bir şey herhalde o.
Ha.
Bak şunlar falan çok olgun teyze.
Buna hep sağlam. Olgundan değil. Yağmur yağdı ya, çatladı onlar.
Baksana çok olgunlar.
Yağmur yağdı, çatladı.
Tam şu an yemelik yani.
Onlar orada akar diye almadım.
Oğlum bu pazardakiler gibi değil işte.
Bunları hemen yemek gerekiyor işte.
Pazardakiler mı?
Pazardakiler gibi değil.
Millet bir yere mi gidecek bunlar?
Yok yok, hepsini topladık.
Yok yok, hayır hayır.
Seç topla al, hiç sıkıntı yok.
Doymaz o.
Ben Murat bile de bileceğim ya.
Bak şunlar biraz olmamış ya. Bunların yanına
Onlar ha.
Fatih aynen bak şu.
elma koy. Sağlamları şey, sertleri alta koy. Yumuşakları yukarı koy. Yumuşakları yerse bunun yanına elma koy. Onlar da olur.
Çok erimiş ya.
Öyle yapın.
Bak şunlar çok olgun da hemen yenmek istiyor.
Dayı o zaman beraber namaza gidip gelelim. Anam burada otursun.
Tamam, fark etmez. Hemen cami şurası.
Sen abdest al.
Hı.
Abdestim var.
Bak bu adam bütün abdest alıyor.
Geçen hafta cuma almıştım ben.
Ya bırak öyle dertsiz lafları ya.
Geçen hafta cuma duruyor hala.
Şu çok olmuş.
Sertleri alta koy, yumuşakları yukarı koy.
Ha, öyle yapacağım.
Bunun hemen akşam şey, o şu şeyleri var nerede? Var şunları var, çatlakları, şunları var. Akşam yok olmuş da akşam yiyin.
Onlar çok olmuş.
Murat çok seviyor.
Bak şunlar daha olmamış.
Murat bile vereceğim.
Şu olmamış Fatih. Bak şu fena değil.
Yok olmuş da yukarı koy.
Şu olmak üzere.
Nasıl, güzel değil mi?
Şunlar böyle şey.
Çok güzel.
Allah razı olsun.
Bak şunlar, aa, şu güzel.
Bu tepsi sizin değil mi? Bu ben sonra yollarım tepsiyi aslanım.
Yolla teyze, tamam olur. Olur olur.
Ben bu şunları koyayım da o oğlanın
Olur olur.
Kız hepsini mi alıyorsun? Bırakmıyor mu o insanı?
Ya bu da telef
Alsın, ben ne yapacağım bunu
Al lan bir.
olacak vallahi.
Süleyman ben.
Ya sus, geldim buraya
He?
Topladı bunları
Hiç mi?
alacağım ya.
buraya koydu dedim ben
Daha
Yoksa ağacında çok da.
bunu burada ne yapacağım?
Nagen yeter diyor. Bir dünya olmuş var.
Şunu al da gel, şunu al da gel.
Baksana düşüyor. Yok onlar.
Ben ne yapacağım?
Yok düşmüş onlar.
Yok bir tane var ya, al da gel onu.
Utar gök ya.
Allah aşkına hiç mi doymayacağım?
Ya sana ne ya?
Bunu çok seviyorlar ve sen benim
Telef olacağını.
Düştü o düştü.
teyzemleri görsen çıldırıyorlar.
Niye o benim çocuklar çok
Vallahi çıldırıyorlar
O masa
seviyor benim oğlum
teyzemleri
katlanıyor mu dayı?
ya.
aynen.
Kızı gelin de çok
Yok.
Şu çok
seviyor.
Katlanmıyor.
olguna baksana elime verirken ta gitti.
Ya kayınpeder yapmıştı bana çocuğa.
Nasıl ağaçtan eziliyor gidiyor bütün, ben ne yapayım?
Yukarıda da var. Bunlar ben üstüne koyun diye almadım.
Seraya git istersen. Sera. İster.
Benim torunum var, çok
Ne var orada?
Ya, ne istersen var.
seviyor.
Biberi, ıvırı, kıvırcığı.
Benimkiler yemiyor hiç. Aa, bak oğlana versem ağzından tükürük akıyor, bu ne diyor.
Annesi ne yapıyor dayı?
Annesi o kardeşim de işte hala.
Yaşıyor ha.
Şunlar çok olmuş.
Var abdestim bozdum ama.
Fatih şu inciri bana sen alsan al.
Abdestim var annem. Hangi incir? Allah aşkına.
Bak bir tane şurada var, bir tane orada var.
Lan Fatih ne olursun şu incir alıver lan.
Silta diyeyim de.
Lan yesin lan. Yesin lan. Doymadı lan incirler.
Fatih bir tane şu dalda var, bir de şurada var.
Nasıl gördün maşallah.
Görür o. Ona incir olsun. Ona incir olsun. Bu ama incir ağacı da çok güzel incir ağacı duruyor dayı.
Hadi bu sene birkaç tane verdi.
Allah Allah ama işte baban aşılıyor diyor bunları. Sen ne yapacaksın?
Bu sertini koparsan kopar.
Sen geliyorsun.
Bu telefon.
Al şey.
Yarpaklar falan ne kadar güzel ha.
Dur, şey olmuş ha.
Ben mesela bir tane incir bana yaprağa dokunuyor ya.
Şey kaşındırıyor.
Akşama kadar kaşınıyorum.
Öyle kötü yapıyor.
Ya.
Heh. Oh.
Var mı buldun?
Ağzını aç aç. 20'sin diye sorma.
Hemen gel hemen.
Yemem ben yemem abi. Benim hakkımı da ona ver.
Gel gel tava var lan.
Ver ver. Ver dayı. 49 yıldır babamın başının etini yiyor. Doymadı. Bu incire de doymaz. Vallahi hiç utanmıyorum, iki tepsi almışım bir de şu şeyden.
Alsın, ben ne yapacağım onu Süleyman?
He?
Ya çantayı da dolduracağım.
Daha çantada varmış. Eyvah eyvah. Fatih pişman mısın?
He.
Çağırdığına pişman mısın abi?
Ay şunu da sen ha, ağzını aç.
Kusura bakma abi. Vallahi. Hayır hayır ben yemem. Hayır hayır. Hayır hayır.
Bir tane bir kaşısın. Dur aç ağzını, sen elini sürme.
Yani.
Kastamonu'ya gideceğiz mantar toplamaya. Burada bulamasak.
Al anne.
Fatih diye bulamadığını diyor, burada incir bulur diyor.
Al dur sana dur şey de vereyim.
Heh.
Fatih bulur.
Böğürtlen de vereyim dur. Gerçi bunlar artık biraz bitmiş ama.
Yarın sabah kimle gideceksin sen?
Ay bu eşimişmiş.
Sen kimle gideceksin sabah?
Ağzının tadını bozdu.
Mantara.
Arkadaşlara söyledim bakalım haber verecekler. Akşam haberleşeceğiz.
Eyvah eyvah. Ben sizden önce gideyim o zaman.
Mantar bulursan bağır bize de.
Ben sizden önce gideyim dayı.
Ya gidelim diyorsan beraber gidelim, sorun değil.
Sabah gider miyiz bilmiyorum ki. Vay be. Evet. Bahçeye geldik, şaşırdık. Aşağıda şeyler var ne? Aşağıya da in istersen. Bak zeytin ağacı var orada, fındık var.
Vişne var.
Topla topla, vişne var.
Vişneleri konmuş mu toplamış.
Topla.
Ah taflan var ha.
Bu şeye gelmedi değil mi?
Erişmiş ha. Nerede tavla?
Bilecik'e.
Yok bu sene kiraz yok da götürmedik.
Hayır hayır, geçe yok, bu yoktu geçen sene.
Getireceğim dedi bana söz veriyor.
Söz verdim, bu sene kiraz olmadı. Boşuna gitmemize gerek yok. Ama inşallah sene olsa hep beraber gideriz.
Tabii. İnşallah.
Süleyman kasa kasa götürdü.
Ha, ne yedik o sene gittiğimde ovala.
Ya neydi ama o? Ne kirazdı be.
Süleyman bak
Evet. Boncuk Hanım. <laughs> Bizde dahi utanma, arlanma yok.
Biri Murat
Utanmayı biz şeyde bıraktık.
Murat günün biri ki. Bunlar çok yiyorlar. Şunu yesinler çok.
Denizin ortasında bıraktık utanmayı.
Yukarıdakileri de alayım erimişleri de.
Heh.
Biraz da gök toplayın.
<laughs>
çok mutlu lan. Korumalarla valla.
Çok mutlu. Zaten sen aradın ya.
He.
Tamam mı?
Hemen ağladı.
Bak hemen diyor ki bak böyle yapıyor.
Kaçacak.
<laughs> Ben de ben de ben de diyor.
Bu kızın mı yoksa lan?
Tabii kızı.
He kızım.
Bu kadar büyük kızın mı?
He.
Aa, nasıl bu?
Yalan konuşma benim ya.
Kızıyım ben evet teyze.
Bu ekmek yiye yiye böyle oldu. Ben buna bir kere yanlış.
Süleyman abisinin sözünden çık.
Ben buna bir kere dedik mi yanlışlıkla ekmek yiye dedim, tamam bunlar.
Ya benim yani evlenirseniz bugünkü cumanız kabul olmasın.
Hayır hayır teyze kızım teyze.
Kızı ya.
Kızım kızım Elif işte.
Sen nasıl gördün bunu ya?
Sen görmüşsündür Elif'i ya. Önce yok muydun sen? Neredeydin kızım?
Ya biz geldik bu eve.
Gördü.
Gördü gördü.
İyice bakıyordu.
İyice şey. <laughs>
İyice süzüyor.
Yok sen görmüşsündür de çıkaramam bunu.
Sen burada yoğurdu bu kızı ben görsem
Vardı vardı.
Küçüktü,
bilirim az çok.
Belki o zaman okulda mıydı?
küçüktü.
Kaç sene oldu ya?
Bu
Kursta mıydı? Belki kurstaymıştır.
Bu sene de 2 sene
Aynen belki kursta olabilirim.
2 sene önce demiş.
önceydi.
2 sene önceydi kurs.
Geçen sene gelmedi.
Yok kursta da değildi.
Yoğurdu bu kız yoğurdu ya. Ben görsem yine bilirdim az çok.
Teyze vallahi benim çocuğum.
Küçük çocuk vardı ama.
Saat kaçta namazı?
Nasıl inanmış?
Daha var. Tom var, nasıl az lan?
Yok daha az daha çok.
Yok kursa gittim ben yatılı.
Allah Allah.
Ha. Ama şey bir yağmurlar yağınca birden oldu.
Belki o yüzden yok o zaman da değildi. Belki beğenme
Güneş sıcaklar çıktı.
Yağmur yağınca ne oluyor?
olabilirsin ya bilmiyorum.
Çatlar ne yaptı işte? Biraz sıcakla soğuğa geçiyor ya, meyve çatlar.
Ha.
Daha bir tane oğlan şurada işte büyük olan.
Dayı burası da Pendik, İstanbul'da Pendik'in üst tarafları diye, Çınardere diye geçiyor.
19'a girecek.
Bak adamlar her şey eklenmiş.
Okudu bitti.
Kız şu şey değil mi?
Ne?
Anne bizim ormanlardaki şey değil mi bu?
Yok 2 sene gitti teyze.
Çitlenmek şey, çıtak diyoruz ya biz.
Çiğdem.
Şu şu.
Ha
Çitem. Bunu biz o siyahlaşıyor dayı.
Hı.
Tamam mı? Onu kışın yerler.
O şey yeşil oluyor, yeşil.
Yemyeşil oluyor böyle.
Ha biliyorum yeşil oluyor.
Petrol yeşili gibi.
Hı.
Bizim ormanlarda çok bundan.
Burası senin mi bura?
Yok komşumun da beraber bahçe yaptık işte. Şu şuraya meraya yaptık bak orası.
Vay be. Aa bak orada kocaman incir var lan.
Kıvırcık, biber miber var.
Çalışkan. Bu çocuk çalışkan çocuk vallahi.
Anne.
Yani.
Bak bak vallahi iki tane kocaman incir var ha. Gördün mü?
Olsa ne yapar alamayınca. Alo.
Çürümüş lan orada zaten.
Beni sonra arar mısın?
Hı.
Evet.
Şey de bitmiyor. Hadi bakalım.
Ortak gibi düşün ya. Beraber yetiştiriyoruz işte.
Ağzına iki tane kocaman incir var.
Nerede lan?
Aha.
Ha.
Birisi çok ıslah. Ağzım ekşiymiş, çok kötü.
<laughs> Yalvarırım dur dur.
Alıver lan. Dan şunu alıver lan. Şunu alıver. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor da?
Ne oldu Cuma'nın gününü bin
Ne yapayım
He?
kat katlasın Allah.
işte 10 günlük bir macera olmadı ufak çaplı
Tamam mı lan?
Bitirdin.
falan.
Amin desene.
Aynen bitirdim.
Ha, bin bin katlasın.
Ondan sonra öyle yani.
Hı.
Şimdi bilgisayar kursuna gidiyorum bir yerde çalışırsam diye.
İyi. Bence de mantıklı.
Kaç yaşındasın?
18 teyze.
İyi Allah'ım yarabbim yolunu gönlünü açık etsin kızım. Şimdi üniversite mi okuyacaksın?
Amin teyze cümlemize. Bu sene
Hayır şey okumuşsun bitirmişsin ha.
kursu.
Ha.
Ben bu sene denedim bir sınavı.
Ha.
Göreyim dedim nasıl bir şey. Ondan sonra bu sene öyle bir deneme amaçlı gittim. Seneye hazırlanacağım.
İnşallah Allah'ım inşallah.
İstanbul'un göbeğinde sera. Dayı biberler, domatesler. Aa, ay yaşa be.
Burada rokalar var.
Rokalar, çam fıstıkları, fıstıklar, onlar bunlar. Hay ay ay ay.
Kıvırcıklar tohum, soğanlar tohum.
Soğanlar, tohum, biberler.
Şunlar biberler.
Oo. Lan dayı siz ne yaptınız buraya ya?
Al annene biber ver. <laughs>
Kırmızı bir acı mı bu?
O kapri lan yok.
Bunun acı mı dayı? Bir tane yesem.
Şunlar acı olabilir. Karışık.
Şu acı mıydı?
Yok bunun acı değil. Şunlar patlıcandı. Toplandı.
Hmm.
Bak şurada bir tane kalmış.
Evet.
Kaç çiçek veriyor aslında.
Her şey var lan maşallah. Dayı.
Ha.
Ne güzel.
Bak burada da var kapri. Daha ufak.
Hı. Güvercini bıraktı tamamen.
Aynen öyle.
Tek başına mı yaşıyor burada şimdi?
Kızla beraber ya.
Hı. Anladım abi. Hadi bakalım. Burada ne var?
Orası ıspanak ekiyor işte şuralara falan.
Hı.
Şimdi zamanı şeydi, bellenme şey yapıyor.
Her şey var baksana. İncir, üzüm. Bu kiraz mı bu ne? Dut.
Tut.
Dut var. Ha, aha bak şurada incir var. Tut. Ha şunu alıversene dayı. Bak ha şu.
Nerede lan? Çürük de o, onu gördüm. Ha şu ha.
Yok değil değil ha.
Bunu gör.
Yok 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 ben görürüm onu.
Yok şu yukarıdaki sandım da.
Bakayım. Oo. Boncuk yine.
Ha, zeytin.
Ha, zeytin de var. Her şey var. Vallahi İstanbul'da da böyle bir yerin olması daha da güzel bir şey.
Burada en güzel zeytin, kiraz. Bunlar oluyor. Kayısı falan.
Ondan önceki.
Ay teşekkür ederim. Bugün bu da varmış olan şeyimizde, kısmetimizde.
Vallahi kısmetinde, hadi bakalım.
Lan Fatih, Allah senden razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden.
Bugünkü cumayımızı 2 kat, 3 kat kabul etsin. Abdest aldın mı?
Aldım.
Aldı aldı.
İyi hadi. Namazınızı kılıp gelene de ben burada misafirim.
İyi hadi görüşürüz. Biz gidiyoruz o zaman. Tamam, Allah kabul etsin. Hadi Fatih'cim. Hacı Fatih'im hadi bakalım. Maş. Ne? Anlamıyorum.
Aa, bunları almamışsınız. Sanki bunlardan almadınız.
Alacak. Alacak birazdan.
Elif. Aa, şu yukarıda hurmaları aşağı indirsene kızım.
Pis, pis, pis.
Bak mum var burada.